Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde develer tellal, pireler berber iken uzak diyarlarda bir padişah varmış. Padişahın üç tane oğlu varmış. Padişah yaşlandığı için yerini hangi oğluna bırakacağını belirlemek için çocuklarına bir soru sormuş. Toplamış çocuklarını önüne, demiş ki birinci oğluna, "Beni ne kadar seviyorsun?" demiş. Oğlu da, "Babacığım, seni dünyalar kadar çok seviyorum" demiş. Padişah bu cevaptan çok memnun kalmış. Sonra ikinci oğluna soru sormuş. "Beni ne kadar çok seviyorsun?" İkinci oğlu da demiş ki, "Denizdeki kum taneleri kadar çok seviyorum babacığım seni" demiş. Bu cevaptan da çok memnun kalmış padişah. Üçüncü oğluna, küçük oğluna gelmiş sıra. Demiş ki, "Oğlum, beni ne kadar seviyorsun?" O da demiş ki, "Seni tuz kadar seviyorum" demiş babacığım. Padişah kükremiş. "Ne demek istiyorsun? Tuz da neymiş?" demiş.